Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Günün motivasyonu ve günün sorusu. Trigonometriden bir tane soru çözmüştüm. Hocam bununla ilgili biraz daha soru çözün diye şey geldi. Arkadaşlar önemli bir tane soru çözeceğim. Sınavda karşınıza gelebilir. Açıortay var sorun içerisinde, trigonometri var, her şey var, her şey var. Şimdi size hatırlatmam gereken şeyler var. Seri denemeleri çözüyorsunuz arkadaşlar. Turlama tekniği, turlama tekniği, turlama tekniği. Her gün hatırlatacağım dedim. Bıkmadan usanmadan her gün söyleyeceğim dedim. O TYT sınavında turlama tekniği yapıp bu göremediğin soruları da sana göstereceğim dedim. Ben göstermeyeceğim de sen alışkanlık haline getirip sen öğreneceksin. Her sınava girerken, her deneme sınava girerken artık zaman tutup turlama tekniğini kullanacaksın. Taktiğimiz ne? 50, 60, 15, 15. Daha önceki videolarda açıklamalarını yaptım. Ne olduğunu öğrenmek istiyorsan bir önceki güne git. Evet arkadaşlar. Son güne kadar konu çalışmaya devam edeceğiz dedik. Son güne kadar motivasyonumuz yüksek olacağız dedik. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Sizler için bir sürü içerikler yapmaya çalışıyorum. Artık hangi soruyu çözdüm, hangi soruyu nereye koydum onu da şaşırdım. O kadar çok fazla soru çözdüm ki bu 30 gün içerisinde sizlere. İşte gecenin sorusu olsun, tekrar serili bir sürü şey yaptım. Artık böyle size faydalı neler olabilecek diye gece yattığımda ulan şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapayım. Artık bu moddayım. İstediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar, çok uzun sürecek içerikler yapmayacağım bundan sonra ama istediğiniz böyle nokta atışları varsa onları söyleyin, yapacağım. Dün akşam bir tane daha seri değil aslında ama hatırlatmak, işte sınavda karşınıza gelebilecek ama çok çalışmadığını bildiğim, çok çalışmadığınızı bildiğim veya işte triklerini bilmediğiniz bir şeyler anlatacağım. Dün akşam eşitsizliklerle ilgili bir şey attım size. Eşitsizliklerde grafiklerin ne tarafları taranır? Önemli, bundan bu sene soru gelebilir. Bunu böyle şeyler istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Binomla ilgili bir çalışma yapacağım, geliyor. Logaritmanın grafikleriyle ilgili bu yıl bekliyorum logaritmanın grafiği sorusu. O yüzden onunla ilgili bir çalışma yapacağım. O da geliyor. Güzelce böyle ilerleyeceğiz. Sen de son güne kadar mücadele etmeye devam edeceksin. Bak o kadar emek verdin. Emeklerinin karşılığını alacaksın. Tamam mı? Güzelce planlamanı yap. Bugünün planlamasını güzelce herkes yazıyor. En önemli şey kalan süreci planlamak. Hocam ne kadar kaldı ki planlayacağız? İşte planlarsan verimli çalışırsın. Akşam yatağa giderken artık işte çözdüğümüz branş denemeleriyle kitaplarımıza, defterlerimizle giriyoruz dedik. Sayfalarını çevirip aa bu böyleydi, aa bu böyleydi, aa bu böyleydi diyoruz dedik. Sosyal medyadan beynimizi gereksiz bilgileri dolduracak şeylerden kaçıyoruz arkadaşlar. İşte beynini böyle gidip de İçeride birileri konuşuyor işte.
Edip duruyorlar ya. İşte beyninde gereksiz yer yapıyorsa, konsantrasyonunu bozuyorsa ondan da kaç. Senin ney olumsuz etkiliyorsa bundan sonra bundan kaçacaksın. Kulaklığını takacaksın veya kulağını tıkacaksın. Dersine, branş denemelerine, eksiklerinin üstüne gitmeye devam edeceksin. En önemli şey eksiklerin üstüne gitmek. Sürekli bildiğin şeyleri değil, yaptığın analizlere yönelik çalışmalar yapmak. İşte denemelerde sürekli bir şeyde eksiğin çıkıyorsa hemen notlarını bir kontrol edeceksin. Onunla ilgili işte bir test falan çözeceksin, güzel sorulardan oluşan. Her şeyi yerli yerine yapıştıracaksın. Hadi hadi hadi, hadi fazla konuşma. Zaman artık senin için değerli. Hemen sorumuza geçiyoruz. Bu arada bizlere de destek olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Abone olun, beğenin, bir şeyler yapın, paylaşın. Seneye üniversite sınavına hazırlanacak öğrencilerimiz için efsane çalışmalarımız geliyor. Önerin bizleri. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renk olan dik üçgen biçimindeki kağıt AD boyunca katlandığında C köşesi AB üzerindeki C üssü noktasıyla çakışıyormuş. Bu buraya gelince burayla çakışıyormuş arkadaşlar. Ne dedim geometri anlatımlarında size? Katlama varsa açıortay var. Katlama varsa açıortay var. O mantığı yakalayan olayı bitirir. Bir diklik vermiş, alfa demiş. AB uzunluğunun 4 sin 2 alfaya eşit olduğunu söylemiş. Başınıza bela değil mi böyle uzunluklara trigonometrik cinsten verilen? Çok basit arkadaşlar. Sadece karşı bölü komşu, işte trigonometrik oranları onlar cinsinden yazmaya çalışacağız. Hadi AB'ye biz 4 sin 2 alfayı yazalım. 4 sin 2 alfayı yazalım. Tamam. Şimdi şuranın da 2 olduğunu söylemiş. Tanjant alfa istiyor. Şimdi bir kere sorun içerisinde açıortay bağıntısı da var. Çok güzel, çok değerli bir soru. Şimdi bir kere bu buradan buraya gelmiş. Ne dedik bunlarda arkadaşlar? Açık halini de eski halini de çiz dedik katlama sorularında. Ne nereden nereye gelmiş göster şimdi bak. Burası, burası. O zaman burada açıortay var. Yani benim buradaki açım alfa, buradaki açım alfa, buradaki açım ne? 2 alfa. Oranın 2 alfa olmasıyla da yürüyebiliriz ama uzun olur çözüm. Burada asıl yapacağım şey şu doğrunun açıortay olduğunu kullanmak. Hadi gel bakalım şimdi. Açıortay bağıntılarını hatırlıyorsun değil mi? Bu kolun bu bacağı oranı, bu kolun bu bacağı oranına ne olacak da eşit. O zaman şuraya x diyelim, şuraya y diyelim, tamam mı? O zaman x bölü y oranı eşittir neye? Şunun şunu oranına. O zaman orada ne var? 4 tane sin 2 alfa bölü 2'miz var. X bölü y oranımız eşit oldu 2 tane sin 2 alfaya. Şimdi peki x bölü y ne? Bak şuradaki üçgene gel şimdi. Şunu çizdik ya burada. Benim buradaki açım alfaydı. Buradaki açım alfaydı. Burada bir tane daha dik üçgen var, gördün mü? Küçük dik üçgen.
Bu küçük dik üçgende x'in y'ye oranı alfanın komşusunun karşıya oranı. Yani kotanjant alfaya eşit. Kotanjant alfa neye eşit? X bölü y. İşte şurada x bölü y yerine kotanjant alfa yazıyorum şimdi. Kotanjant alfa neye eşitti? Kosinüs alfa bölü sinüs alfaydı. Eşitmiş bak şunun yerine kotanjant alfa yazdım. Kotanjant alfa yerine de bunu yazdım. Eşitmiş 2 çarpı. Sin 2 alfaya da yarım açı formülünü uygula. Ne geliyor? 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa oldu. Bak şu kos alfalar sadeleşti. İçler şurada ne içler dışlar yaptım. 1 eşittir 4 tane sin kare alfa yaptı. Her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman 1 bölü 4 eşittir sin kare alfa oldu. Sin kare alfa 1 bölü 4 ise sinüs alfa ya 1 bölü 2'dir ya da eksi 1 bölü 2'dir. Eksi 1 bölü 2 açı olabilmesi için 120 derece, 150 derece olması lazım, olamaz. O zaman alfa dediğimiz açı 30 derecedir. Tanjant alfa istiyor. Tanjant 30. Tanjant 30'un da kök 3 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Çok güzel bir soruydu. Bak açı ortayla birleştirdik işi. Böyle bir soru karşına gelirse Selim Hocan aklına gelsin. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.